Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Oğlum kalamam ben rampada. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim bebeğim, yapıştıracağım ardarda. Sen bekle arabada, benim işim bankada. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah, oğlum kalamam ben rampada. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Kalamam ben rampada. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim black, gacılarım var. Mercedes siyah, oğlum kalamam ben rampada. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim black. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah, oğlum kalamam ben rampada. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef.
Makes me feel so fine, so fine. Makes me feel so fine, so fine.
Eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez, 12'yi tutuyorum piyasaya hedef.
Bebeğim yapıştıracağım ardarda. Sen bekle arabada, benim işim bankada. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam fişek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim black, gacılarım sallıyorlar 12'ye dek. Balenciaga ayakkabım 12.000 keş. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim black. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya hedef. Lvbel C5 eşittir çiçek, kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. 12'yi tutuyorum piyasaya hedef.